Efendim, Villa Leo'ya hoş geldiniz. Ben Ersin Tekin. Bugün size sıra dışı bir video izleteceğim. Ülkemizin en üst kategoride, en ayrıcalıklı tatil ve konaklama deneyimleri sunan seçeneklerinden birisi Calista Luxury Resort'tayım. Ve Calista Luxury Resort'un kendi içindeki en özel birimlerinden birisi, ünitelerinden birisi olan Villa Leo'dan bahsedeceğim size. Burası tam 1500 metrekare kullanım alanı sunan 9 tane yatak odası, yemek odaları, dinlenme odaları, çalışma odaları, kendi içinde spa merkezi, kendi içinde fitness salonu, kendi içinde sinema odası olan ve tabii ki kendi havuzu ve kendi bahçesi olan çok özel bir konaklama ünitesi. Özellikle kalabalık aileler, böyle bir anda 5, 6, 7 oda satın alarak tatile gelen aileler veya üst düzey yöneticiler, firma sahipleri, ekibine motivasyon toplantıları, motivasyon tatilleri, motivasyon partileri yapmak isteyen yöneticilerimiz, idarecilerimiz, ekibinizi alıp buraya gelebilirsiniz. Size özel bir alanda inanılmaz güzel bir tatil geçirebilirsiniz. Özel partiler yapabilirsiniz ve burada yeni bir yıla başlangıç yapabilir, başarılı bir yılın sonunda kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Ben sözü çok uzatmayacağım. Yavaş yavaş buraya giriş yapacağım ve daha çok çok üst düzey siyasilerin, sanatçıların, politikacıların vesaire geldiği zaman ekibiyle beraber konakladığı, benim de kendi portföyümde az önce bahsettiğim gibi daha çok kalabalık aileler ve yönetici misafirlerimize hitap ederek anlatmaya çalışacağım Villa Leo'yu keşfe başlıyorum. Haydi buyurun. Efendim buyurun lütfen, hoş geldiniz. Villa Leo keşfimize başlıyoruz ve bu ayrıcalıklı konaklama deneyimini size ben adım adım anlatmaya çalışacağım. Villa Leo'yu anlatırken de aslında iki başlık halinde bölerek anlatmak istiyorum. Birinci bölüm şu anda bulunduğumuz kattaki konaklama birimlerinin olduğu bölüm. Bu katta tam 9 tane oda var ve girdiğiniz zaman böyle bir lobi resepsiyon alanı olarak kabul edileceğim bölüm sizi karşılıyor. Bu alandayken aslında dekorasyonun ne kadar titizlikle, maksimum kalitede malzemeler kullanılarak yapıldığını daha en başta anlıyoruz. Gerek zemindeki mermer, gerekse kullanılan mobilyalar, duvardaki aynalar, bilmiyorum kapıların mobilyalarına kadar. Şöyle dikkatlice baktığımızda Villa Leo'yu gezerken aslında bütün bu ayrıntıların sıklıkla gözümüze çarpacağını söyleyebilirim. Şimdi birinci katta konaklama birimleri var demiştik. Aşağıda da bir ikinci katta da, özür dilerim, zemin katta da yaşam alanları var. Yani hani girişte bahsetmiştim ya, spa merkezi, toplantı salonu, yemek odası, dinlenme odaları, sinema salonu gibi alanlar aşağıda ve oradan da havuza çıkabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz Calista Luxury Resort'un karakteristik mimarisini yansıtan bu dairesel alanda bu güzel de avizenin eşliğinde, muhteşem görünümlü avizenin eşliğinde bir tane oda örneği görelim. Bakın burada gördüğümüz kapıların her birisi bir odaya açılıyor ve bunlardan bir tanesini örnek olarak hemen şöyle ilk adımı atalım ve girişimizi yapalım.
Son derece kaliteli. Hemen altını çizerek söylüyorum. Kendi gözlemim olarak söylüyorum. Son derece lüks kategoride bir oda sizi burada karşılıyor. Diğer odalarda aynı konsepte dekore edilmiş ancak bazılarında iki ayrı yatak olabilir. Kısaca geçerken bakarız. İhtiyaca göre çünkü yatak durumunu farklılaştırmak gerekiyor. Bütün odalarda jacuzzi var. Birazdan göstereceğim banyoyu ama isterseniz önce odanın içinde genel şöyle bir ne var ne yok bir bakalım. Öncelikle çok kaliteli ahşap zemin, parke zemin. Bunun yanı sıra perdeleri, kullanılan tekstil malzemeleri, yatak kalitesi olabilenin en üst kalitesinde seçilmiş tekstil malzemelerden oluşuyor. Bunun yanı sıra duvarlarda biraz ses izolasyonu yapılmış gibi bir gözlem yapıyorum ben. Başucundaki ve duvarlardaki bu panoları dikkate aldığımda, bu benim gözlemim tabii ki. Aynaları ve kullanılan diğer dekor malzemeleri, tabloların da son derece özenle seçildiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Hemen hemen bütün odalarda çalışma masası var. Bunun yanı sıra bütün odalarda yine özel, şöyle hemen bir tanesini göstermeye çalışalım. Dolaplar içerisinde plaj çantalarınız, askılarınız, çamaşırhane hizmetleri almak için gerekli malzemeler var. Yine bütün odalarda minibar ve kasa sistemi var. Bütün odalarda bolca çekmece ve dolap bulabilirsiniz eşyanızı koymak için. Ve isterseniz bir de hemen şöyle banyoya göz atalım. Çok şık, çok özel bir banyo donanımına sahip. Bütün odalarda jacuzzi var demiştim. Ve bütün odalarda çift lavabolu, çok özel bir banyo hizmeti, banyo keyfi yaşayacağınızı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun yanı sıra şöyle biraz daha isterseniz odanın özelliklerinden, göze çarpan özelliklerinden bir başkasını daha söyleyeyim. Bütün odalarda yine Calista Luxury Resort'un mimarisinin getirdiği avantajla bütün alan, yani bahçeye, daha doğrusu balkona açılan alan, terasa açılan alanlar tamamen camla kaplı. Dolayısıyla perdeyi açtığınız zaman muazzam bir bahçe manzarası sizi karşılıyor. İsterseniz şuradan bir örnek yapalım hemen. Buyurun. Bu dairesel alandaki balkon bütün odaların kapısı açıldığında çıkılan balkon aynı zamanda. Aşağıdaki havuz alanına birazdan dönerek daha detaylı anlatmak üzere odaya giriş yapıyorum. Ve şimdi bir başka odayı göstermek üzere şöyle hemen yan tarafa geçelim. Bakın burada bir farklı oda tipi var. Dev bir yatak başlığı sizi karşılıyor. Daha farklı ambiyansta bir yatak donanımı var ve yine aynı balkona çıkıyorsunuz. Buyurun bakın. Aynı havuza geldik. Aynı balkondayız. Yani buradaki odaların hepsi aynı terası ve balkonu kullanıyor ifadesini bir kez daha kullanmak istiyorum. Bütün odalarda tekrar banyoyu göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama İbrahim kardeşim bir şöyle hemen içeriden kısa görüntü alalım. Şimdi burada iki tane örnek oda gördükten sonra ben size bir de aslında başkanlık odasını göstermek istiyorum. Villa Leo'daki en özel oda orası. İsterseniz bir de oraya bakalım. Buyurun. Efendim şimdi Villa Leo'da başkanlık odası olarak isimlenilen yerdeyiz. Daha doğrusu bu üniteyi alan misafirlerimizin artık aile reisi kimse onun kullanacağı oda burası olsun diyeceğim. Şimdi bu odanın özelliği, birinci özelliği Farklı bir giriş kapısı var. Bunu güvenlik sebebiyle de böyle yapıldığını düşünebiliriz. Başkanın odasının giriş kapısı farklı. Yani villada iki tane giriş kapısı var. Bir tanesi buraya açılıyor. Yine güzel bir lobi alanından çok ne diyelim dekoratif ve kaliteli görünümlü bir mermer zeminden içeriye girdiğimizde birinci bölümde odaya ait olarak kullanılan yemek masası ve oturma grubunun olduğu yine çok kaliteli, çok farklı dekorla, çok ayrıcalıklı dekorla misafirleri bekleyen bir alan var. Çok da hoş bir koku var içeride. Benim burada dikkatimi çeken yine kullanılan avizeler, duvardaki aynalar, tablolar. Bunlar tabii çok titizlikle seçilmiş ama yine galiba şu duvardaki panoların özellikle ses yalıtımı konusunda başrolü oynadığını söyleyebilirim. Onlar nedense çok dikkatimi çekti. Tabii ki bu tip konaklama birimlerinde üst düzey yöneticilerin de konakladığını, toplantılar yapıldığını falan varsayarsak çok da şaşırmamak lazım. Başkanlık odasının ikinci bölümüne geçiyoruz. Orası neresi? Tabii ki yatak odası. Başkanlık odasında böyle bir yatak konsepti var. Diğer yatak odalarından farklı olarak yuvarlak yatak seçilmiş. Yine koyu renk parke ama açık renk tekstil malzemeleri ve koltuklar kullanılarak içerideki atmosfer rahatlatılmış. Son derece yine konfor seviyesinin yüksek olduğunu daha içeri girerken itibaren anlayabiliyorsunuz. Ve insanın başkan olası geliyor. <laughs> Evet. Çok güzel bir bahçe manzarası yine buraya da eşlik ediyor. Bunun yanı sıra ben aslında başkanlık odasındaki final manzaraların birazdan başlayacağını düşünüyorum. Çünkü muazzam bir banyosu var. Aslında banyo demeye de bin şahit ister. Yani orası banyodan çok öte bir yer. Şimdi girerken böyle bir makyaj aynası, birkaç adım attığınızda çok kaliteli, çok şık bir banyo lavabosu. Altın renginde lavabo var. Çok kaliteli armatürleri, havlularınız hazır. Işıklandırma sistemi çok özel. Ve işte burası da başkanın banyosunun jacuzzi'si. Küçük bir spa merkezi gibi. Çok lüks otellerin bazılarının spa merkezlerinin büyüklüğü kadar neredeyse, hamamlarının büyüklüğü kadar neredeyse bir jacuzzi alanı var burada. Mermer sütunlar eşliğinde cezbedici bir görüntü. İnsanın gerçekten burada olası geliyor. Duvarlarda mozaiklerle kullanılan desenler yapılmış. Mozaik kullanarak yapılan desenler var. Bazı bölümlerde de yine altın rengi bölümler burayı biraz daha betimliyor. Duş alanında masaj yapan duş bölümü var. Bu aslında Calista Luxury Resort'un birçok odasında normal banyoda bulunan benzer sistemlerden bir tanesi. Belki o biraz daha gelişmiş olabilir. Tam bilemiyorum. Tertemiz bornozları, havluları, Molton Brown marka buklet malzemeleri, şampuanları, vücut losyonlarıyla bir de böyle çok orijinal bir jacuzzi. Yani insan dokunmaya kıyamaz ya, bakar mısınız?
Buradaki misafirler kendilerini herhalde maksimum ayrıcalıklı hissetmek için daha ne isterler bilemiyorum. Gerçekten çok kendinizi şımartacağınız bir alan burası. Buradaki alanda da çok sayıda dolap var. Eşyalarınızı bırakabileceğiniz. Yine tabii kasa gibi, bornoz gibi birçok ekstra hizmet bu alanlarda bulunuyor. Bir de tuvalet bölümü var. Yine çok güzel ışıklandırılmış. Yine tuvaletteyken bile kendinizi özel hissedeceğiniz bir dekorla misafirlere sunulan bölümde işte orası. Şimdi başkanlık odasından da yavaş yavaş çıkıyorum. Yaşam alanlarına geçeceğim. Aşağı ineceğim ve oradaki bölümleri göstereceğim size. Ben elimden geldiği kadar tabii size detaylıca bilgi vermeye çalışıyorum ama elbette bu videoyu izleyen belki mimar arkadaşlar vardır, mühendis arkadaşlar vardır. Bu işten, dekorasyondan anlayan iç mimar arkadaşlarımız vardır. Veya böyle odalarda konaklamış olan dostlarımız, misafirlerimiz vardır. Onların yorumları da tabii çok önemli. Ben elimden geldiği kadar bilgilendirmeler yaparak ilerlemeye çalışıyorum. Eksiklerim, hatalarım oluyorsa, sürçülisan ediyorsam affola. Şimdi başkanlık odasından çıkıyorum ve nereye gidiyorum? Alt kattaki yaşam odalarının, yaşam ünitelerinin bulunduğu yere geçiyorum. Şimdi aşağı inmek için tekrar buraya geldim. Başkanlık odası koridorun karşısındaydı. Eğer isterseniz aşağıya asansörle inebiliyorsunuz. Yani iki kat arasında bir asansör var. Ben merdivenden inmeyi tercih ettim ki bu alanı tekrar size gösterebilmek için. Ben asansör değil merdiveni kullanmayı tercih ettim ve Villa Leo'nun havasını biraz daha böyle solumayı tercih ettim. Gerçekten konaklamıyorum ama böyle anlatırken bile kendimi çok iyi hissediyorum. Umuyorum ki size de fikir verecek görüntüler paylaşabiliyorumdur. Farklı bir deneyim görmek adına şey oluyordur, ne diyelim, hani farklı bir konsept oluşuyordur. Böyle güzel heykelcikler eşliğinde yaşam alanlarını, Villa Leo'nun alt katındaki bölümleri göstermek üzere. Şimdi nereden başlayalım? Yemek odasından başlayalım değil mi? Şöyle buyurun. Bakın burada 2, 4, 6, 8, 16, 18, yani 18-20 kişilik bir yemek masası var. Çok etkileyici, çok güzel. Hani böyle şey diyesim geliyor. Çok başarılı bir firmanın sahibisinizdir veya yöneticisinizdir. Ekibinizi toplamışsınızdır burada ve onlara bir motivasyon tatili hediye etmişsinizdir. Villa Leo'da hep beraber kalırken akşam yemeğinizi burada alıyorsunuzdur. Tabii ki buradaki konsepte göre eğer isterseniz butler arkadaşlar yemeğinizi buraya servis yapıyorlar. Siparişlerinizi önceden verebiliyorsunuz ve yemeğinizi restoranlara giderek değil Villa Leo'nun kendi bölümünde alabiliyorsunuz. Birazdan bahçeye çıktığımda göstereceğim. İsterseniz burada kendi mangal barbekü partilerinizi de yapabilirsiniz. Aklımda böyle bir senaryo canlandı. Çok büyük aile toplantıları, nişanlar, küçük kutlamalar açısından bence burası son derece konforlu ortamlar sunuyor. Şimdi bu yemek salonundan bakın burası bölmeli kapıyla da sürgülü kapıyla da Bölünebiliyor ve salon kısmına geçiyoruz. İşte burası da oturma salonunun olduğu şık, lüks ve konforlu bölüm. Bütün zemin mermer. Diğer alanda da öyleydi. Bazı alanlarda, özellikle odaların zemininde çok kaliteli parkeler kullanılırken bu alanlarda mermer zemin ve üzerinde çok güzel kaliteli halılar kullanılmış. Burada biraz daha böyle siyahlı, koyulu ve yine açık renk koltuk takımlarıyla yine içerideki zıt renklerin armonisi buraya yansıtılmış. Çok keyifli görünüyor, çok güzel görünüyor. Güzel sohbetlerin yapılabileceği, yemek sonrasında salona geçip kahvelerinizi söyleyip ondan sonra da güzel sohbetler edebileceğiniz bir alan. Tabii ki büyük ekran bir televizyon var. Tabii ki ısıtma soğutma sistemi gayet sağlıklı ve kaliteli bir şekilde buraya monte edilmiş durumda. Bunun dışında yaz aylarında ya hadi biraz havuza gireyim dediğinizde buradan dışarı çıkıp havuz keyfi yapabilirsiniz. Dışarıdaki havuzun ısıtmalı olduğunu buradayken söylüyorum. Dışarıdayken biraz daha detaylı anlatacağım size. Şimdi buradan da çıkalım. Villa Leo'da göstereceğimiz alanlar daha çok fazla. Bir müzik sisteminin olduğunu da bir kez daha burada görmüşken, gözüme takılmışken söyleyeyim. Hani diyoruz ya burada bir örnek veriyorum, bir motivasyon tatili. 2 gün 3 gün geldiniz ekibinizle beraber bir parti niteliğinde ihtiyaç duyacağınız her şeyi bulabilirsiniz. Şimdi bir başka bölüme giriyorum. Kendimce senaryo yazdım ya hani bir firmanın sahibiyseniz, bir yöneticiyseniz, ekibinizle beraber geldiyseniz ya bu işin biraz da mesai kısmı olacaktır ister istemez. Bir çalışma masasına, bir çalışma odasına ihtiyaç duyabilirsiniz. İşte Villa Leo'da böyle bir ortamda size özel odanız ayrılmış durumda. Yine havuzun hemen yanı başında ve burada mesai yapacak, öyle diyelim. Burası bir çalışma odası olduğu için mesai yapacak misafirlerimizi, dostlarımızı bekliyor. Şimdi yemek yedik, sohbet ettik. Oturma odasında güzel kahvelerimizi içtik salonda. Çalışma masasında bir takım değerlendirmeler yaptık. Ama neye ihtiyaç var? Biraz rahatlamaya ihtiyaç var. Relax olmaya ihtiyaç var. Yani biraz bir masaj, hamam, sauna falan böyle bir şey düşündünüz. Ne yapacağız o zaman? Spa'ya mı gideceğiz? Hayır, gitmeyeceksiniz. Burada bir spa merkezi var. Villa Leo'nun bir spa merkezi var. Orayı göstereyim size. Buyurun. Efendim Villa Leo'da spa merkezine doğru ilerliyordum ama burada fitness center'ı göstermek istiyorum size. Hemen bahçe alanının yan tarafında. Burada kardiyonuzu yaparken güzel bahçe manzarası, hatta sürgülü kapıyı açarak tertemiz bir havayı içeriye alabilir ve sanki dışarıdaymış gibi kardiyo yapabilirsiniz. Tabii ki ağırlıklar da mevcut. Küçük bir fitness alanı, ihtiyacınıza göre kullanabilirsiniz burayı. Ve devam ettiğimizde çok güzel bir jacuzzi ve masaj yataklarının olduğu bölüme giriyoruz. Neden güzel diyorum biliyor musunuz? Şimdi böyle bir yere gezerken çok da fazla böyle çok güzel çok güzel kelimesini kullanmak da herhalde sakıncalı olmasa gerek. Çünkü gerçekten çok güzel. Şimdi burada siz Size hidromasaj yapan bir jacuzzi kullanıyorsunuz. Eşinizle beraber olduğunu düşünüyorum. Beraber masaj yaptırma şansınız da var. Çünkü burada ikili bir masaj düzeni hazırlanmış çiftler için. Hani balayı çiftleri vesaire geliyorsa eğer bu alan onlar için özel bir kullanım alanı olabilir. Bunun dışında bu alanda bir de sauna var. Büyük ekran televizyon jacuzzi'de keyif yaparken veya masaj yaptırırken istiyorsanız eğer şöyle güzel bir Premier Lig maçı açarak <laughs> bunu da ben söylüyorum ama tabii herkes tercih etmeyebilir. Çok güzel bir sauna, pırıl pırıl, kullanım rahatlığı sağlayacaktır. Yepyeni, çok lüks. Hani sauna var, sauna var. Biliyorsunuz bazılarına kokudan girilmez. Asla. Siz eğer Villa Leo'yu kiraladıysanız, burada ekibinizle, ailenizle, dostlarınızla beraber bir kullanım yapıyorsanız her yeri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hiçbir yerde eskimişlik veya sizi rahatsız edecek bir koku ya da farklı bir şey bulmanız mümkün değil. Her yer pırıl pırıl ve inanılmaz lüks ve konfor kokuyor her yer. Şimdi spa'ya doğru devam ediyorum. Masaj alanı göstermek istiyorum size. Burada 3 tane yatak olan masaj bölümü var. Bu masaj bölümünden sonra isterseniz bir de hemen şuraya yaklaşalım. Burada da 2 tane yine çok özel bölüm göstereceğim. Işık sistemi, ışığın tonunu, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bir hamam daha var. Şimdi bu hamamı biz kese masaj yapılan bölüm olarak seçelim. Çünkü bir hamam daha var dedim. Yanlış duymadınız. Esas hamamı daha göstermedim. Şimdi burası kese masaj yapılan yer. Şurada buhar odası var. Burada bir tane daha masaj odası var. Tekrar tekrar göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Burada duş alanı var. Ve hazırsanız başlıyorum. Sürpriz burada. Müthiş bir hamam. Müthiş bir hamam. Duvarlarında kalista desenleri, altın rengi, siyah ve mavi ile renklendirilmiş mozaiklerle yapılmış. Beni acaba burada unutsalar olur mu? Ben burada kalsam olur mu? Ortada göbek taşı, çok titizlikle hazırlanmış havlular, peştemaller, yine burada sabunlar ve hamam malzemeleri. Şöyle etrafı tekrar detaylıca gösterelim. Spa bölümünde iyice rahatladıktan sonra dinlenmek için de havuz kenarındaki şezlongları kullanabilir. Böyle mis gibi çam havalarıyla, çam atmosferinde iyice tatilin tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi havuza doğru gidiyorum. Ve Villa Leo'nun bir özel alanlarından bir tanesi daha sinema salonu burası. Yine hani böyle biraz tatil sırasında ya çocuklarla toplanalım, arkadaşlar toplanalım biraz bir şeyler izleyelim dediğinizde buraya büyük ekran şekliyle Barkovizyon'dan ne istiyorsanız sunumunuz yapılıyor ve burada size özel ortamda çocuklar minderler üzerinde, siz deri koltuklarınızda çok güzel filmler izleyebilirsiniz. Bir de oyun odası var güzel zaman geçirmek için. Bilardo ve langırt var orada da hemen şu yan tarafta. Onları da çok kısa böyle görüntüye ekleyelim. Sonra dışarı çıkalım artık. Bahçeye çıkalım. Havuz alanından biraz bahsedelim size. Buyurun.
Evet, burası da Villa Leo'nun oyun odası, aktivite odası diyelim. Bilardo var, langırt var ve burada zaman geçirmek için işte ne bileyim burada satranç var mesela ya da dart var. Yine bir farklı yaşam alanı olarak da burayı bilginizde olsun diye söylemek istiyorum. Hani olur da Villa Leo'yu ya biz düşünüyoruz buraya böyle bir ekibi toplayıp, aileyi toplayıp, dostları toplayıp diyorum ya, bazen bir nişan merasimi olabilir, bazen bir motivasyon tatili olabilir. Bazen birçok arkadaşın bir araya geldiği böyle 7-8 ailenin, 9 ailenin bir araya gelip farklı farklı odalar almaktansa ya biz Villa Leo alalım da oraya bize özel bir alan olsun diyen dostlar olabilir. Onların işte böyle bir alanla haberi olsun istiyorum. Şimdi havuza doğru gidebilirim. <laughs> Ve efendim Villa Leo'da şimdi havuz alanına çıktık. Ben meslek hayatımda tabii çok konaklama ünitesi, çok villalar gezdim ama böyle anlatmak da biraz farklı bir atmosfer. Eğer sürçülisan ediyorsam, eksiklerim, hatalarımı gözlemliyorsanız lütfen kusura bakmayın. Böyle büyük bir üniteyi ilk defa anlatıyorum ben. Şimdi Villa Leo'da havuz alanına aslında aşağıdaki yaşam alanının tamamından direkt çıkabiliyorsunuz. Yani yemek odası, oturma odası, çalışma odası vardı. Fitness center, spa merkezinden direkt buraya çıkış var. Odalar bir üst katta. Odalardan da inmek isterseniz tabii ki merdivenden havuz alanına çıkabiliyorsunuz. Havuz alanının özellikleri: bir, muhteşem bir manzaraya bakıyor, bahçe manzarasına bakıyor ve bu alan tamamen izole. Yani dışarıdan herhangi bir şekilde görülmesi ya da girilmesi mümkün değil. Burada siz ailenizle, eşinizle, dostunuzla, çalışanlarınızla, çalışanlarınız deyince aklıma bir şey geldi. Ek bir bilgi olarak aktarmak istiyorum. Şimdi tabii burada 2 kişilik, 3 kişilik bir aile olarak bu villayı alıp tatil yapmak çok rentable olmayabilir. Ama özellikle bir firma yöneticisi iseniz, bir firma sahibiyseniz ekibinizi ödüllendirmek istiyor olabilirsiniz. Bir weekend, bir hafta sonu partisi yapmak istiyor olabilirsiniz. Ya da bir yıl sonu, yılbaşı toplantısı, motivasyon tatili yapmak istiyor olabilirsiniz. İşte o zaman da Villa Leo'yu kullanabilirsiniz. Çünkü burada çok özel partiler yapabilirsiniz. Az önce Halit kardeşim bana bilgi verdi. Ersin abi biz buraya barbekü sistemi kurabiliyoruz dedi. Mangalınızı getiriyoruz, ateşinizi yakıyoruz. Ne salatası istiyorsanız hazırlıyoruz. İster et, ister balık, ister işte deniz ürünleri karidesinden ne arzu ediyorsanız veya diğer et çeşitleri. Ben tek tek saymayayım şimdi. Ben bir anda konuşan aklıma gelmiyor. Çok güzel barbekü parti yapılabiliyor. Tabii ki müzik sistemi de zaten var. Dolayısıyla bir de havuzun özellikle kış ve bahar aylarında 28-30 dereceye kadar ısıtılabildiğini söylersek işte burası size inanılmaz bir ekip partisi verilebilecek alan olarak sunulabilir. Tekrar ediyorum, özellikle üst düzey yöneticilerimiz bence Villa Leo'yu kesinlikle değerlendirsinler. Burası muazzam bir motivasyon alanı, kesinlikle değerlendirilebilir. Yani bir otele gelip 7, 8, 9 tane ayrı ayrı oda alana kadar gelin Villa Leo'yu alın. Burada size özel çok ayrıcalıklı bir alanda bunun tadını çıkartın diye bir ek öneri yapabilirim. Tabii ki tercih sizin.
Ve şurada çam ağacının arkasında merdivenler var yukarı doğru. Oraya çıktığınız zaman da Villa Leo'nun seyir terası diyorum ben oraya. Çok da güzel manzara var aşağıya doğru. İsterseniz oraya değerlendirebilirsiniz. Çocuk oyun parkından bahsetmiş miydim hatırlayamıyorum ama çok da küçük bir çocuk oyun parkı var orada. Çimler üzerinde çocukları bıraktığınızda çok rahatlıkla siz burada havuz keyfi yaparken onlar da orada oynayabilirler. Evet, Villa Leo sunumunun sonuna geldik. Tekrar ediyorum, benim için ilk defa böyle bir ünitenin sunumu bir video haline geldi. Ayrı bir video olarak sundum size. Elbette Calista Luxury Resort'un hem odalarla ilgili hem de genel hizmet alanlarıyla ilgili ayrı birer tane videoyu yayınlıyorum. Ve bunları da sizin Calista Luxury Resort'te tatil yapabilmeniz için değerlendirmenizi sunuyorum. Bütün bu çalışmalarımıza karşılık sizler de burada konaklama yapmaya, tatil yapmaya karar verirseniz bizler Tatilyum ekibi olarak rezervasyon taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz. Lütfen bu isteğimi dikkate alınız. Sizlerin takdiri çok önemli. Bizler sizin değerli rezervasyonunuza talibiz. Bütün çalışmalarımızı bu rezervasyona talip olduğumuz için gerçekleştirdiğimizi söyleyelim. ETS Tur'un yetkili satış acentesi olarak rezervasyon taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz diyelim ve yavaş yavaş Villa Leo'dan ayrılalım. Bir başka keşif videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.